Ne yaptın abi? Ah, ne yapayım abi? Bu Yaşar gibi yer öğrenemedi. Tamam abi. Ama Yaşar'ın uğrunu indirdik. Sahibi öldürdüm. Bu herif belli olmaz. Bu herifi bir şekilde indirdik. Yüce'yle ilgili bilgi almamız lazım. Abi bir şey diyeceğim. Buna abiye de ölmüş dedin ya geçmişte. He biliyorum. Maranın önde gideni. Patozun içine düştü hali. Abi bir şey soracaktım. Sen ne oldu? Ana, bize patozun içine atmasın. Niye? Abi biz patozu ölmüş ya. He. Saman mısın oğlum? Niye patozun içine düşüyor? Ne? Ama bu herifle ilgili bilgi vermeye devam etmemiz lazım. Özellikle bu yüceyi indirmek çok önemli. Ne zaman indiririz bilmiyorum. on yıl sonra anca indiririz ya. Ya da bu herif ortaya çıkarsa. Abi bir şey söyleyeyim. Bu herif ortaya çıkmıyor dedin de. Nasıl çıkacak ha o zaman ortaya? Bilmiyorum. İnşallah çıkar. Baba bak kardeşim sahip öldü. Biliyorum. Yaşar abi ne yapacağız? Korkut. Konuşma. Tamam abi. Abi benim adım Korkut değildi bu arada. E, neydi abi? Erhan da abi. Tamam Erhan söz dur. Ormanda da Ertan. Ne dakika? Biz niye bu kadar yakın isme koyduk birbirimize? Fark edilmesin diye. Ona harika fikirmiş. Şu helal olsun. Gel alnınızdan öpeceğim. Tamam. Abi bize soracağım. Şöyle. Şimdi e, biz bu herifi indiremiyoruz. O da bizi kolay kolay indirmiyor. Kim, kimi indirecek yani? Yerimizi öğrenirse çok sıkıntı. Baba izin ver ben bu herifi inceleyeyim. Oğlum bak. Biz yine bir mekan bakıyoruz kendimize. Ne demek abi? Erhan ne olacak oğlum? Kendimize yeni bir mekan bakıyoruz. Taşınacağız buradan. Abi taşınacağız derken buradan ne taşıyoruz? Bu herif her an yerimizi öğrenebilir. Buradan tüymemizi alın. Başka bir mekana geçeceğiz. Üstümüzü de değiştireceğiz. Tamam abi. Bir şey daha soracağım. Mezara burada mı kalacak? Mezara burada kalacak. Mezara dokunamak. Bir de mezar mı taşıyacak ha? Neyse bu şey ne oldu? Harun. Abi Harun'un ippesi var ya beni çok ayar ediyor. Harun bize ihanet edecek ve sen de göreceksin. Ona herifin babası ve kardeşini öldürdü. Niye o herife yardım etsin?
Ama bu Harun ya da değişik adamın önünde gideni ya. Değişik adamın önünde gideni ya. Bir bilgi öğrendim abi. Bu sabah kadar fare kanı içiyormuş. Ne oldu ne fare kanı ya. Saçmaladınız siz de ha. İhanet etmez bizi o. Müdür demeyeyim. Yıllardır onunla birlikte çalışıyorum. Yücel abinin çok fazla seviyor. Kadar fazla seviyor ki benden fazla seviyor. Neresi sevecek ha? Ben daha iyi severim bir kere. Abi bir şey soracağım. Söyle. Hepimiz birbirimize benziyoruz ya. He. Hepimiz de köylüyüz ya. Anne köylüyüz, mafyayız. Anne mafyaya benzeyen bari mi var? Çiftçiye benziyorum ha. Çiftçi mi? Ana burada getir la. Aa, bir dakika geçmeyi bırak. Böyle nasıl işini bitireceğiz? Bilmiyorum. Bu arada bu dizi çok garip gidiyor ha. Bir komik konuşuyoruz bir düzgün. Benim de kafam şaştı. <laughs> Ben donduramadım be ha siktir. Evet arkadaşlar kusura bakmayın ben söyledim mutlu için. Kusura bakmayın. E, kamerayı kapatamadık. Devam ediyoruz. Nasıl yapacağız bilmiyorum ama bu herifin işini bitirmemiz lazım. Tamam. Tamam abi.
Dondurdun değil mi?
Bir daha bir daha bir daha. Harun abi. Biz şimdi bu Yaşar'ı yardım edeceğiz diye Yüce abi Yaşar'ı çok övdü. Bu Yaşar'ın ne özelliği var abi?
Ana çok özelliği var la.
Tamam abi. Tamam abi. O kimin sesiydi lan? Abi mikrofon açık kalmış. Mikrofonu la. Abi bir şey soracağım. Bunlar ev değiştiriyormuş. Haberin var mı? Niye? Bizim çocuklar duydu. Dedi ki acaba bu mutludan önce Yaşar'ı biz mi indirsek? Niye la? Yaşar bize yardım ediyor. Yaşar abi bu Yaşar senin Yüce, Yüce abi Yüce abisi çok seviyor ya Harun abi. He. Bu Yaşar kıskanmış abi. Kıskanmış mı? Nasıl bir çelişki la? Üç isim yan yana. Bilmiyorum abi. Abi bir şeyler duydum ha. Neymiş? Bu şeyler ev değiştirmiş falan. Ev mi değiştirmiş? Öyle bir sureti duydum abi. Abi ne oldu? Şimdi ben bunu eve niye öğrendim ama ev orada mıdır bilmiyorum. Nasıl abi? Bildiğini öğrendim. Şimdi oraya basmaya gideceğim. Bizi gelen mi abi? Yok siz gelmeyin ben hallederim. Tamam abi.
Şimdi söyleyeyim. Tamam ben de böyle çal. Alo abi, ne oldu ha? Abi o kadar havalı gitti ki kalbime gitti. Ne? Ya kısa yol var abi. He tamam. Kapatalım. Selamünaleyküm beyler. Sağ ol abi. Sıkıntı yok abi. Yaşıyorum. Tamam. Aa kafam. Ne oluyor lan? Telefonu ver. Tamam. Alo. Sen kimsin? Benim. Yine mi sen? Oğlun. Oğlun elinde. Oğluma dokunma. Bana Yaşar'la ilgili bilgi ver. Abi lütfen. Yaşar'la ilgili hiçbir şey veremem. İyi. Oğlunu kendini öldürmüş oldu. Dur. Öldürme. Niye niye? Öldürürsen bak. Bitersin sen. Nasıl niye bitiyormuşum? Kimsin lan? Kimi kimi bitirirsin? Dur lütfen. Lütfenine başlayacağım. Yaşlarla ilgili bilgi vereceğiz. Dur. Oğlum Salih'i öldürdün. Ondan uzak dur. Biliyorum lan. Şimdi abisi önümde. Abisini de öldüreceğim. Sonra da senin kardeşini öldüreceğim. Sonra onun da oğlunu öldüreceğim. En sonunda da seni öldüreceğim lan. Beni mi öldüreceğim? Beni niye öldürüyorsun lan? Kardeş şey o. Nasıl bir mermi bir öldürsün lan? He, öldürdüm. Tamam. Ben de seni öldüreceğim. Yüce'nin ne alakası var lan? Yüce de önceki abimi öldürmüştü. Tamam. Öldürüyor. Bak vurma. Lütfen. Tam bak şu ker kafasını oradan vuracağım. Ker kafasını noktadan vuracağım. Bak. Dur vurma. Niye lan niye? Lan vurmasana. Şimdi değil lan. Konuşacağım mısın? Bak oğlumla uzak dur. Oğlum benim Yüce'yle gibi bir şey biliyor mu? Abi ben Yüce'yle ilgili hiçbir şey bilmiyorum. Yüce'nin yakın, yakın adamı ne tanıyorsun? Cihan diye biri var abi. Cihan mı? He.
Bak onun ismi verdi. Lan nasıl basmıyor? Kusura baba baba. Cihan abinin ismini vermek zorunda kaldım. Lan ne yaptınsa hepimizi bitirdin. E zaten herhalde oğlunu öldürüverdi. Ben de ölmezse bir şey demiyorum. Hayır. Şimdi onun ölümünü kendini yol açmış oldu. Kapat telefonu ve sen bittin.